Cezaevinde tutuklu bulunan HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Kısa Dalga adlı internet sitesine konuştu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönem açıklamalarını değerlendirdi.
O da siyasi iktidarın iki dudağı arasında.
Kürt sorununa ilişkin son söylemlerini çok olumlu bulduğunu kaydetti.
Onun da değişmesi.
Selahattin Demirtaş, gecikmiş de olsa muhalefet açısından iyi bir başlangıç. Önemli olan müzakereci, cesur bir siyaset anlayışının gelişmesidir dedi.
Merhaba, hoş geldiniz. Evet.
CHP, İYİ Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, Gelecek ve Deva Partilerinin bir araya gelerek parlamenter sistem çalışması yapmalarına ilişkinde Demirtaş, demokrasiyi aşabilecek bir şey söyleyebilmiş değiller. Umarım bu noktada tıkanıp kalmazlar değerlendirmesinde bulundu. Selahattin Demirtaş, seçim öncesi muhalefetin sandıklar konusunda ortak çalışması gerektiğini ifade etti. Prensipler düzeyinde ön görüşmeler tamamlanmalı. Seçim kararı verildiğinde hızla hayata geçirilecek planlanmış bir stratejileri olmalı dedi. T24 internet sitesine de konuşan Demirtaş, eşi Başak Demirtaş'ın adaylığına dair iddiaları değerlendirdi ve Başak'ın isminin Cumhurbaşkanı adayı olarak tartışılmasından çok gurur duydum. Bununla birlikte bu konu ne kendi aramızda ne de partimizde hiçbir şekilde gündem olmadı. Bizim dışımızda tartışılıyor. Kararı ne olursa olsun ben tüm gücümle yanında olur, onu desteklerim ifadelerini de kullandı.